Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün evde bayat ekmek ve kuru soğan varsa nefis bir kahvaltılıkta hazır demektir diyorum. Ve efsane bir kahvaltılık tarifi vereceğim size. İlk olarak bir bayat ekmeğe ihtiyacım var. Onu hemen şöyle ortadan ikiye bölerek işleme başlıyorum. Ekmeğimi ikiye keserek. Ben 2 gün falan beklettim. Ekmeğimi iyice bayatlattı. Bu şekilde. İlk işlemimiz bu. Hemen yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime alacağım ekmeklerimi. Şimdi hemen soğanlarımı da yarım ay şeklinde doğrayacağım. Tarif çok pratik ve lezzetli. Ya bu tarifi hazırlamanız için soğanı sevmeniz yeterli arkadaşlar. Benim soğanlarım küçük olduğu için ben 4 adet kullandım ama soğanınız büyük boysa 2 adet bu tarif için gayet yeterli geliyor. Soğanlarımı da bir adet sarımsağımı da doğradım. Şöyle güzelce bir parmak uçlarımla ocalayacağım. Soğanlarımın tamamıyla sarımsakla harmanlanmasını sağladıktan sonra tavama alacağım. Hemen üzerine bir kahve fincanı sıvı yağımı da ilave ettikten sonra artık ocağıma alıyorum. Biraz soteleyeceğim. Fazla pişirmeyeceğim çünkü fırınlayacağım. Bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum soğanlarımın üzerine. Biraz soteledikten sonra da baharatlarımı ilave edeceğim. Baharat olarak da birer çay kaşığı pul biber, kırmızı toz biber ve karabiber ilave ettim.
Hemen 2 dakika daha ocakta bırakacağım. Sonrasında da artık kapatacağım. Bu kadar sotelenmesi yeter. Ekmeklerimin üzerine domates ve biber karışık salçam vardı. Onu şöyle her yerine gelecek şekilde süreceğim. Dilerseniz sade domates salçası ya da sadece biber salçası da sürebilirsiniz. Salçam benim biraz tuzlu olduğu için zaten soğanı sotelerken de tuzu çok fazla kullanmadım. Herkesin evinde bulunabilecek malzemeler ki bir de bayat ekmekleri değerlendirmenin en güzel yollarından birisi arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Hazırlamış olduğum baharatlı soğanımı da ekmeklerimin üzerine bolca yerleştireceğim. Soğan çiğken çok daha fazla görünüyor ama piştiği zaman azalıyor. Ekmeklerimin üzerine şöyle domates dilimleri de yerleştiriyorum. Son aşama olarak da rendelemiş olduğum kaşar peynirlerimi ekmeklerimin üzerine yerleştiriyorum. Toplamda bir çay bardağı kadar kaşar peynir rendesi yeterli geliyor. Şimdi 180 derecede ısıtmış olduğum fırınıma vereceğim ekmeklerimi. Kaşarlar eriyene kadar fırında kalması yeterli. Sonrasında da sizlere göstereceğim. Nefis kahvaltılıklarım fırından çıktı. İlk sıcağını çıkardım. Hemen şimdi dilimleyeceğim ve servis tabağıma alacağım.
Biraz kenarları kurumuş ama inanın çok nefis olmuş, çıtır çıtır. 180 derecede 10 dakika bekletmeniz yeterli arkadaşlar. Daha fazla bekletirseniz ekmeklerimiz kuruyabilir. Ben biraz çıtır sevdiğim için 12-13 dakika kadar beklettim. Tam istediğim gibi olmuş. Siz damak zevkinize göre bekletebilirsiniz. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayabileceği bu nefis kahvaltılığı sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenir ve denersiniz arkadaşlar. Şimdiden hazırlayacak olan herkese afiyetler olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız atmış olduğum videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.